Al gırdın gırdın.
Abi özür dileriz, istemeden oldu.
Ben o şekere ne kadar para verdim? Senin haberin var mı?
Abi sen bekle, ben sana daha güzelini yapıp geliyorum hemen.
Hey durun, size annenize söyleyeceğim.
Arkadaşlar yine iş başa düştü. Annem eve gelip bize kızmadan o şekerin aynısını yapmamız lazım.
Aman Allah'ım, bu da ne? Beni bırakmak için ne istiyorsun söyle.
Asla bırakmam. Ben karakterli bir adamım.
Bak sana babaannemi ayarlarım.
Tamam, olur.
Sayın seyirciler, ne kadar emek verdiğimi görüyorsunuz. Lütfen videomu beğenip kanalıma abone olun. Yoruma da hangi takımı tuttuğunuzu yazın bakalım.
Gördün mü şimdi babaannemi? Pis herif.
Tamamdır, işte bu iş böyle yapılır. Umarım o herif bu şekeri yerken boğulmaz. Abi al bakalım, sana ayıların en sevdiği balı yaptım.
Oha, bu mükemmel olmuş.
Hey, versene şekerimi be.
Siz o şekeri düşürdüğünüzde zaten bu kadarcıktı.
Gel buraya yalancı herif.